Bir anne, bir çocuk ve iki düşman aile. Sonu nefes kesecek. Mahkeme salonunda yankılanan o cümleden sonra zaman sanki durdu. Alya'nın dudaklarından dökülen gerçek Bora'nın yüzünü bembeyaz etmişti. Cihan'ın gözlerinde ise ilk kez sadece öfke değil, derin bir hayal kırıklığı ve koruma içgüdüsü vardı. Çünkü artık bu mesele bir boşanmadan çok daha fazlasıydı. Bu bir hayatta kalma savaşıydı. Bora'nın ailesi panikle kendi aralarında fısıldaşırken Bora ayağa fırladı, hakime bağırarak itiraz etti. Ama sesindeki titreme onun kontrolü kaybettiğini ele veriyordu. Alya ise başını dik tutuyordu çünkü artık kaçmıyordu, korkularını saklamıyordu. O gün oğlunu, onurunu ve kendi geleceğini savunmaya gelmişti. Cihan tam her şeyin koptuğunu düşündüğü anda, mahkeme kapısında beliren silüetle irkildi. Bu Zerri'ydi ve yüzündeki ifade bir itiraftan kaçamayacağını haykırıyordu. Fidan'ın günlerdir peşinden koştuğu gerçek artık ete kemiğe bürünmüştü. Çünkü Zerri konuşmaya başladığında iki düşman ailenin yıllardır sakladığı sırlar bir bir dökülüyordu. Yapılan tehditler, kurulan tuzaklar, Alya'nın korkutulması, çocuğun üzerinden kurulan kirli planlar salonu buz kesti. Bora'nın annesi ayağa kalkıp bağırdığında hakim tokmağını sertçe vurdu. Ama artık çok geçti, denge bozulmuştu. Cihan Alya'nın yanına yaklaştı. İlk kez herkesin içinde onunla aynı safta durduğunu belli etti. Ve bu duruş iki aile için açık bir meydan okumaydı. Çünkü Cihan bu işin burada bitmeyeceğini, asıl fırtınanın şimdi kopacağını çok iyi biliyordu. Mahkeme ertelendiğinde herkes rahatladığını sandı ama asıl tehlike o andan sonra başladı. Bora'nın ailesi köşeye sıkıştıkça daha acımasızlaşacak, Zerrin'in konuştukları yüzünden Fidan hedef haline gelecekti. Alya oğlunu kucağına aldığında ilk kez korkudan çok kararlılık hissediyordu. Ama gecenin karanlığında atılan tek bir mesaj bütün umutları paramparça etmeye yetti. Bu savaş burada bitmedi. Cihan konağa döndüğünde ailesinin bakışlarında hem endişe hem de suçlama vardı. Çünkü onun Alya'yı koruma kararı tüm dengeleri değiştirmişti. Artık geri dönüş yoktu. Cihan ya sevdiği kadını ve çocuğu koruyacaktı ya da bu düzenin onu da yutmasına izin verecekti. Fidan gizlice bulduğu belgelerle gerçeğin daha da derinine indikçe kendini ölümcül bir oyunun içinde buldu. Zerri ise vicdanıyla korkusu arasında sıkışıp kalmıştı. Konuştuğu her sözün bir bedeli olduğunu biliyor ama susmanın bedelinin daha ağır olacağını da hissediyordu.
Gecenin bir yarısı Alya konağın koridorunda yalnız yürürken Cihan'ın sesi arkasından geldi. "Artık kaçmak yok," dedi. "Ne senden ne bu aşktan." Ve o an Alya anladı ki bu hikayede aşk artık bir zayıflık değil, en büyük silahlarıydı. Fakat uzak bir köşede izleyen gözler yeni bir plan kuruyordu. Çünkü bazı insanlar yılan gibiydi. En zayıf anı bekler, en derin yerden sokarlardı ve bu hikayede henüz söylenmemiş bir gerçek daha vardı. Ortaya çıktığında ise sadece bir evlilik değil, herkesin hayatı geri dönülmez şekilde değişecekti. Şehir sabaha kanlı bir sessizlikle uyandı. Gecenin karanlığında yaşananların yankısı henüz dinmemişken Cihan konağın avlusunda tek başına duruyor. Aldığı kararların ağırlığını omuzlarında hissediyordu. Çünkü artık bu savaşta tarafsız kalmak imkansızdı. Ve Alya ile oğlunu korumak için atacağı her adım, onu ailesiyle, geçmişiyle ve kendi karanlığıyla yüz yüze getirecekti. Alya ise sabaha karşı oğlunun saçlarını okşarken içinde ilk kez korkudan çok öfke hissediyordu. Bora'nın tehditleri, mahkemede yaşananlar, Zerrin'in yarım kalan itirafları artık onu kırmıyor, aksine güçlendiriyordu çünkü kaçmanın değil, ayakta durmanın zamanı gelmişti. Fidan, savcılığa giden yolda kalbinin göğsünü parçalayacak kadar hızlı attığını hissediyor. Aynadan kendisini takip eden arabanın farları gözlerini kamaştırırken elindeki dosyaların sadece belgeler değil, hayatlar olduğunu biliyordu ve tam kavşağa girdiği anda yaşanan bir kaza her şeyi altüst etti. Arabanın camları paramparça olurken şehir yeni bir sırra daha tanıklık etti. Bu haber konakta bomba etkisi yarattı. Cihan hiç düşünmeden hastaneye koştuğunda Bora'nın ailesinin de orada olduğunu gördü ve göz göze geldikleri an her şeyin bitmediğini, aksine yeni başladığını anladı. Zerrin'in ortadan kaybolması şüpheleri daha da büyütürken Bora'nın sakinliği herkesi tedirgin ediyordu. Çünkü bu sessizlik onun en tehlikeli haliydi. Alya'ya gönderilen tek bir ses kaydı ise bütün dengeleri yeniden sarstı. "Oğlun sandığından daha büyük bir sır," diyen o soğuk ses Alya'nın kanını dondurdu ve geçmişte bilmediği bir gerçeğin kapısını araladı. Cihan bu noktada geri çekilmeyi reddetti, ailesinin karşısına geçip ilk kez açıkça konuştu. Yıllardır üzeri örtülen kirli anlaşmaları, Bora'nın ailesiyle yapılan gizli ortaklıkları ve bu düzenin artık sona ermesi gerektiğini söylediğinde, konakta bir devrin kapandığını herkes hissetti.
Alya ile Cihan arasındaki bağ ise bu kaosun içinde daha da güçleniyor. Her bakışta kaybetme korkusu kadar birlikte direnme iradesi de büyüyordu. Ama aşkları tam da bu yüzden en büyük hedef haline gelmişti. Fidan'ın kazadan sağ çıkması umut olurken, hafızasında oluşan boşluk gerçeğe ulaşmayı zorlaştırıyor. Zerrin'in sakladığı son sır zamanla yarışıyordu. Bora'nın son hamlesi ise herkesi şok etti. Mahkemeye sunduğu sahte delillerle Alya'yı köşeye sıkıştırmaya çalıştı. Ama tam her şey bitti sanılırken Zerri ortaya çıktı ve suskunluğunu bozdu. Anlattıkları sadece bir boşanma davasını değil, iki ailenin kaderini yerle bir edecek güçteydi. Salon buz keserken Cihan Alya'nın elini tuttu. Çünkü ne olursa olsun bu yoldan dönmeyeceklerini biliyordu. Şehirde dengeler değişiyor, eski güçler yıkılıyor, yeni düşmanlıklar doğuyordu ve herkes aynı sorunun cevabını bekliyordu. Bu savaşın sonunda aşk mı kazanacaktı, yoksa geçmişin günahları mı her şeyi yakıp kül edecekti? Çünkü bu hikayede her sır bir bedel, her karar bir kayıptı ve henüz söylenmemiş bir gerçek daha vardı. Ortaya çıktığında ise hiçbir hayat eskisi gibi olmayacaktı. Cihan'ın öfkesi konağın duvarlarını titretiyordu. Alya'ya hiç danışmadan aldığı karar, oğlunu da yanına alıp kaçmaya kalkması, sonuçlarını düşünmeden attığı bu adım Cihan için affedilmezdi ve onu sert sözlerle yerden yere vurdu. "Bir anne olmak her şeyi yakıp yıkma hakkını sana vermez," dediğinde odada ölüm sessizliği çöktü. İşte tam o anda Alya gözyaşlarıyla gerçeği haykırdı. Bu kararı korkudan aldığını, oğlunu kaybetme ihtimalinin onu nefessiz bıraktığını, başka çıkış yolu göremediğini söyledi ve Cihan ilk kez Alya'nın bir kadın değil, çaresiz bir anne olarak konuştuğunu fark etti. Öfkesi yavaş yavaş yerini ağır bir suskunluğa bıraktı. Çünkü bu hikayede herkesin yarası zayıf noktasındaydı ve bazı insanlar yılan gibi o yarayı arayıp bulmayı çok iyi biliyordu. Bora'nın Alya üzerindeki gölgesi hala tehditkardı. Boşanmayı asla kabul etmeyeceğini, bu evlilik bitene kadar bitmeyeceğini defalarca haykırmıştı. "Ben Alya'yı seviyorum, o da beni seviyor." Sözleri Cihan'ın kulağında çınlarken aile için bunun nasıl bir belaya dönüşeceği artık çok açıktı. Öte yandan Zerrin'in ruh halindeki ani değişimler Fidan'ın içini kemirmeye başlamıştı. Suskunlukları, kaçamak bakışları, yarım kalan cümleleri söylenenlerle saklananlar arasındaki çatlağı büyütüyordu ve Fidan gerçeğin peşine düştükçe kendini iki düşman ailenin tam ortasında buldu. Attığı her adım onu daha büyük bir tehlikeye sürüklüyor. Ama geri dönmek artık mümkün olmuyordu çünkü bir kez şüphe düşmüştü kalbine.
Günler sonra Alya ile Bora'nın boşanma günü geldiğinde mahkeme salonu sadece bir duruşma alanı değil, kaderlerin çarpıştığı bir savaş meydanı haline dönüştü. Bora'nın beklenmedik çıkışı, ailesinin perde arkasından yaptığı hamleler dengeleri altüst ederken, Alya'nın ağzından dökülen tek bir cümle herkesin nefesini kesti. Cihan içinse asıl sınav o an başladı. Çünkü sevdiği kadının geçmişiyle, korkularıyla ve aldığı kararların bedeliyle yüzleşmesi gerekiyordu. Kapı bir anda açıldı, kimsenin beklemediği bir isim salona girdi ve bütün planlar yerle bir oldu. Fidan'ın peşinden koştuğu gerçek artık saklanamaz hale gelirken, Zerrin'in sustuğu sırların nelere mal olacağı ortaya çıkmak üzereydi. Cihan Alya'ya son kez baktı ve içinden şu soru geçti. Eğer bugün her şey açığa çıkarsa, bu aşk hayatta kalabilecek mi? Çünkü bu hikayede kimse masum değildi, kimse tamamen suçlu da değildi ve alınacak tek bir karar hem iki aileyi hem de Cihan ile Alya'nın aşkını ya sonsuza kadar mühürleyecek ya da geri dönülmez bir şekilde paramparça edecekti. Hayat bazen insanı en zayıf yerinden vururdu ve Cihan bunu artık çok iyi biliyordu. Konağın ağır kapıları ardında biriken sırlar, mahkeme salonunda patlayan gerçekler ve Alya'nın gözlerinde büyüyen kararlılık onu geri dönüşü olmayan bir yola sokmuştu. Çünkü bu hikaye artık bir boşanma davası ya da yasak bir aşk değildi. Bu geçmişle yüzleşmenin, korkularla hesaplaşmanın ve insanın kendini yeniden inşa etmesinin hikayesiydi. Alya sabahları oğlunu okula gönderirken eskisi gibi tedirgin bakmıyor, her adımında daha bilinçli, daha temkinli ama aynı zamanda daha güçlü duruyordu. Çünkü Bora'nın yıllarca kurduğu baskının farkına varmış, susmanın onu korumadığını, aksine daha savunmasız hale getirdiğini anlamıştı. Cihan ise ilk kez bir kadını kurtarmaya çalışmadığını, onunla omuz omuza yürüdüğünü hissediyordu. Ve bu fark onun iç dünyasında büyük bir dönüşüm yaratıyordu. Çünkü gerçek güç kontrol etmek değil, birlikte direnebilmekti. Fidan kazadan sonra toparlandıkça hafızasının parçalarını bir araya getiriyor. Zerrin'in söylediklerini, saklanan belgeleri ve iki aile arasındaki karanlık bağları yavaş yavaş çözüyor. Bu sürecin ona öğrettiği en büyük şeyin, gerçeğin bedeli olduğunu fark ediyordu. Zerri ise ortaya çıkıp her şeyi anlatmanın verdiği rahatlıkla birlikte yalnızlığın ağırlığını taşıyor, yaptığı hataların farkında olarak ilk kez doğru tarafta durmanın ne demek olduğunu öğreniyordu.
Bora'nın dünyası ise çözülüyordu. Yıllarca sahip olduğunu sandığı güç elinden kayarken Alya'nın artık korkmadığını görmek onu daha da öfkelendiriyor. Ama bu öfke eskisi gibi karşılık bulmuyordu. Çünkü insanlar değişmişti, dengeler değişmişti. Mahkeme süreci ilerledikçe Alya'nın lehine çıkan her karar sadece hukuki bir kazanım değil, psikolojik bir özgürleşme anlamına geliyordu ve bu özgürlük Cihan'la olan ilişkisini de daha gerçek, daha sağlam bir zemine taşıyordu. Konakta ise eski düzen sarsılıyor, susarak ayakta kalan sistem çatırdıyordu. Aile büyükleri ilk kez yaptıkları seçimlerin sonuçlarıyla yüzleşiyor, gençler ise bu bedelleri ödemek istemediklerini açıkça söylüyordu. Alya'nın oğluyla kurduğu bağ derinleşiyor, çocuk annesinin korkmadığını gördükçe kendini daha güvende hissediyor. Bu da Alya'ya doğru yolda olduğunu her gün yeniden hatırlatıyordu. Cihan bir gece Alya'ya baktığında onun sadece sevdiği kadın değil, hayranlık duyduğu bir insan haline geldiğini fark etti. Çünkü Alya artık başına gelenleri değil, onlardan çıkardığı dersleri taşıyordu. Şehirde konuşulanlar, fısıltılar, dedikodular zamanla yerini sessiz bir kabullenişe bırakırken herkes bu hikayeden kendi payına düşeni alıyordu. Kimisi gücün geçici olduğunu, kimisi susmanın suç ortaklığına dönüştüğünü, kimisi de sevginin ancak eşitlik olduğunda gerçek olduğunu anlıyordu. Final yaklaşırken artık büyük patlamalar değil, derin yüzleşmeler yaşanıyor, karakterler kendi iç hesaplaşmalarını veriyordu ve bu da hikayeyi daha gerçek, daha etkileyici kılıyordu. Çünkü en büyük savaşlar insanın kendi içinde verdiği savaşlardı. Alya ve Cihan için yol hala kolay değildi ama artık netti. Korkuyla değil, bilinçle yürünüyor. Geçmişin gölgesinde değil, geleceğin ışığında ilerleniyordu. Ve bu hikaye izleyen herkese şunu fısıldıyordu. İnsan en zayıf yerinden yaralanabilir ama aynı yerden güçlenmeyi de öğrenirse hiçbir yılan onu sonsuza kadar zehirleyemez. Gecenin karanlığı konağın üzerine çökerken herkes mahkeme salonunda yaşananların şokunu sindirmeye çalışıyordu. Ama fırtına henüz dinmemişti. Cihan, Alya ve oğlunu korumak için aldığı pozisyonun artık geri dönüşü olmadığını biliyordu. Çünkü bu sadece bir aşk meselesi değil, iki ailenin kirli geçmişiyle hesaplaşmasıydı ve Bora'nın ailesi köşeye sıkıştıkça zehirli bir sessizliğe bürünmüş, intikam planlarını derinleştirmişti. Alya geceleri uykusundan sıçrayarak uyanıyor, oğlunun nefesini dinleyerek hayatta olduklarına şükrediyor ama içindeki korkunun yerini yavaş yavaş sert bir kararlılık alıyordu. Artık kaçan değil, yüzleşen olmak istiyordu.
Zerrin'in mahkemede söyledikleri dalga dalga yayılırken, Fidan'ın elindeki belgeler işin aslında görünenin çok ötesinde olduğunu ortaya koyuyordu. Çünkü yıllar önce yapılan bir anlaşma, gizlenen bir suç ve susturulan bir tanık bütün bu kaosun temelini oluşturuyordu. Fidan gerçeğe biraz daha yaklaştıkça tehditler artıyor, telefonuna gelen sessiz arama.